Başka bir soruda çok karşılaşılan, bu işe başlarsan seni en çok neyin zorlayacağını düşünüyorsun şeklinde. Buna adaylar nasıl doğru şekilde cevap verebilirler?
Şimdi bu soruya tabii doğru cevap verebilmesi için adayın başvurduğu işle ilgili gerçekten detaylı bilgiye sahip olması lazım. Eğer yoksa detaylı bilgisi, bu soruya cevap vermek için cevap vermemeli. Belki bu soruya sorularla cevap vermeli. Ee, sorular sorarak biraz, biraz daha karşı taraftan bilgi almalı diye düşünüyorum. E, ondan sonra da e, burada kendisini zorlayabileceğini düşündüğü, e, özellikle özgeçmişinde daha önce deneyimi olmayan konularla ilgili, ki bu konularla ilgili eğer doğru pozisyona başvurduysa, pozisyonda doğru bir şekilde ifade edildiyse iş ilanında zaten bu soruların gelebileceği varsayımıyla kendisinin bir hazırlık yapmış olmasını biz e, bekliyoruz veya muhakkak öneriyoruz. E, o zaman bu hazırlığı çerçevesinde e, şu alanlarda zorlanacağımı düşünüyorumu söylemeli açık açık. E, ama o zorlanma karşısında ne yapacağı ile ilgili de e, bir takım düşünce, yani aksiyon düşüncelerini de muhakkak paylaşmalı. Yani bunu beni zorlayacak deyip ortada bırakmamalı. E, çünkü muhakkak herkes yeni bir işe başladığında zorlanacaktır. Daha çok zorlanacağı alanlar olacaktır. Zorlanmayacağı alanlar olacaktır. Önemli olan bu sorunun cevabında kişinin bu zorlanacağı alanlarda nasıl bir yol izleyeceği ile ilgili düşüncesi. Örnek veriyorum, çok hızlı bir hızlı öğrenirim. Bu konuda gerekiyorsa eğitimlere katılırım. Gerekiyorsa e, kitapları okurum. Kurumun bu konudaki tüm dokümantasyonlarını ilk hafta detaylı olarak inceler. Bu konudaki tüm uzman kişilerle kurum içinde birebir görüşmeler yaparım gibi bir cevap. Kişinin zorlanacağı alanla ilgili ne yapacağını bence iyi açıklayan bir cevap olur örneğin.
Bir de kendinizi üç sene içinde veya beş sene içinde nerede görmek istiyorsunuz sorusu var. Bu da adayları biraz zorlayan bir soru. Siz bir yönetici olarak nasıl bir yanıt beklerdiniz bu soruya?
Şimdi bu tabii çok klasikleşmiş, çok klişeleşmiş bir soru. E, günümüzün hızlı ilerleyen, değişen dinamiklerinde e, bu soruya ben bir yönetici olarak klişe bir cevap beklemem açıkçası. Yani işte beş sene sonra yönetici olmayı hayal ediyorum. Bence çok klişe bir cevap. Burada kişinin gerçekten biraz daha belki kişisel cevap vermesi, yani kendi kariyer hedeflerinde ne yapmak istediği, örnek veriyorum. İşte üç sene içinde ben bu kurumda sorumlu bulunduğum alanda üç tane yeni projeyi bitirmiş olmayı, bir takım yeni hizmetleri hayata geçirmeyi, bana verilen sorumluluk kapsamındaki işte satışları büyütmeyi hedefliyorum vesaire gibi Yöneticilikten çok aslında ekip yönetimi konusunda deneyim kazanmayı. Çünkü aksi takdirde bazen bu soruya verilen cevap karşı taraf tarafından olumsuz da algılanabiliyor. Yani işte üç sene içinde nerede olmayı düşünüyorsunuz sorusuna verilen cevap eğer üç sene sonra ben yönetici olmayı düşünüyorum, müdür olmayı düşünüyorum olduğu zaman bunu işveren tarafında bu kişinin beklentisi bir an evvel yönetici olmak gibi bir e, e, algı olabiliyor. E, bu intibayı yaratmamak lazım. Burada aslında özellikle rol, sorumluluk, kişisel gelişim gibi unsurlarda cevap vermek e, gerekir diye düşünüyorum.